Babitki gördün mü yenge?
Bak gördün mü?
Babitki bak bak. Ha burada Babit.
Aa geldim geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Ben de onu yakaladım yenge.
Queen yok, Queen yok.
Çok güzel.
Geldim şimdi geliyorum. Geldim, fight nerede? Hua!
Tek. O ne oğlum, adam neredesin, nereye attın okuzu?
Tuttum. Ne?
Anladınız mı o? Lan! Lan Eray!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Lan seni var ya bir yumruklayacağım Eray ilk görüşmemizde ya. Oğlum bir beni koru koru, bir beni koru, sen şunu şey yap ya.
Ay bu ne? Takım.
Red benim.
Kemal gel. Hayır buna bak. Buna odaklan.
Lan lan verdiniz verdiniz lan, lan niye bastınız?
Vereyim mi? Ben de. Vereyim mi?
Verme verme verme, bir oyun bizde ya.
Yenge erik dalındaysak evet der.
Bizde vallahi kesiyorum bak, şu an kesiyorum, şu an kesiyorum. Lütfen lütfen bak, verme verme.
Bak ya.
Geldim geldim, ben de geldim, ben de geldim bak, ben de geldim. Oha bu ne lan?
Aa penta lan.
At geliyor.
Tamam bende orası, bende bende. Bak. O öldü. Şuradan attım bunu. Acı ister misin?
Kemal arkamdan lan geldi geldi geldi. Geri zekalı.
Kemal geldi lan.
Katliam katliam.
Ananı.
Kemal geleni kesiyoruz, geleni kesiyoruz, geleni kesiyoruz.
Kemal'le yenge.
Hadi hadi geleni kesiyoruz, geleni kesiyoruz, bitti.
3, 2, 1, let's go.
Bitti bitti bitti. Ben öldüm.
Kemal helal helal, vur vur vur. Kemal neredesin?
Kestik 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 kestik. Dön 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 dön. La öldürdüm öldürdüm. Vah! Kaçtı bu sefer.
Bir dakika.
Öğrendim, onun ultisini öğrendim ben.
Eray Trash Bir dakika. Eray Trash Kenar zamanı geldi.
Çabuk çabuk. Tamam evet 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 evet. İşte bu, işte bu, istediğim bu, istediğim bu.
O zaman.
İstediğim bu, helal olsun. Helal olsun, helal olsun.
Buraya.
Kesemez kesemez, ben aldım onu. Bu nasıl bir hero? Bu nasıl bir hero?
Bak şimdi. Kemal. Kemal gel. Gel.
Geldim.
Gel. İzle.
Nerede adamlar? Nerede adamlar?
İzle. İzle şimdi. Beni izle.
Ben şu an hazırım. Her şeyim var, her şeyim var.
Beni izle. Tamam.
Çabuk. Aha aldın onu. Nereye?
Gel gel tutun tutun. Ha o fake'miş lan. Yapıyor ya bu hero, yapıyor yapıyor.
Ay!
Ananı sikeyim.
Ne oldu, niye sesin çıkmıyor?
<laughs> Adam penta attı lan.
5'te 5. Bu arada Ramos senin sesin gelmiyor.
Bak ben nasıl biliyorum oyunu ya.
Yemin et. Ay beynimi sikeyim. Sabahtan beri ben konuşuyorum.
Ha konuşuyor.
Geldim, geldim Eray, geldim Eray.
İzle izle izle. Kim istiyorsun? Kim istiyorsun?
Apo şu an acayip sinirliyim. Şu an acayip sinirliyim.
Ezi ilk ezi, ilk ezi.
Çeksene bir çeksene.
Lan nereye gidiyorsun?
Oha ne oldu?
<laughs> O nasıl gidiş lan?
Bak sinirlendim, alın buraya. Oğlum ben sabahtan beri konuşuyoruz
Ramos'un gidişe bak amına koyayım.
Burada Warwick var.
sandım.
Arkada Warwick var. Dönelim mi?
Gel.
O nasıl bir gidiş lan?
Gel.
Burada tuttum.
Amına sikeyim öldürdü beni.
<laughs>
Ben kaldım arkadaşlar, bu beni tekleyecek yine. Ben kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu. Bu adam iyi oynuyor.
Yok yap onu.
Blue alıp geliyorum.
Bekle bekle bak bak.
Bak bak. Amına koyayım.
Du yapıyor.
Ne oldu yumur?
Abone abone. Öldürdü beni oğlum, arkamda kurt var. Alsana şunu.
Aa, öldürdü beni ya, öldürdü beni ya.
Arkamda kurt var, anla bunu. Çok güzel. Çok güzel, abone indir aşağı. Harika Teyam. Vay amına koyayım. Teyam'a ne oldu?
Arkadaşlar oyun siyah beyaz değil. LOL bilmeyen varsa.
Ya
Aldık onu.
Aa bitti bitti bitti, oyun bitti oyun bitti oyun bitti oyun bitti.
Yes. İşte bu. Hadi bitti mi?
Bitir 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 bitirdim. Bitirdim. Aa bu bana çok vur.
Amına koyayım.
Bu inanılmaz vuruyormuş. O da çok vuruyor, o da çok vuruyor. Tamam bitirdiniz siz, bitirdiniz. Bak ben orada oyunun hareketini yaptım.
Ama Kemal.
bir tanklasana, bir ne olur bir tankla be.
Ama ben ölüyorum şu an, amına koyayım Ramuz. TF'yi oyalıyorum. TF hala bende.
TV nerede sen de oğlum, adam base attı öldü lan. Ama bunu var ya.
Arkadaşlar Kemal'e report flame'den bana honor, teşekkür ederim.
Sakin. Hayır Eray. Ben ADC falan oynamayacağım. Valla denedim beceremiyorum abi. Ben kabul ediyorum. Kabul ediyorum. O yüzden.
Ben Z top.
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Ya.
Efendim Jurox.
Ben bir şey diyeceğim. Bu sefer sen de ben ADC'mi şey he?
Ben bit o zaman yine.
Ebenin amı, abartma artık.
Kemal.
Ben ne alayım ki?
Ben Bliss.
Ha. Bitiz.
Ha ha.
Geldim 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 bak geldim geldim.
Çok yanlış yaptım.
Onu tut lan, onun skill'in varsa tut.
Bir şey değil.
Vallahi aldık.
Oğlum sikeyim. Tutuştur attı ya.
Geldim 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 geldim.
Onun için hesaplamadım ha.
Musluğu açtım tıpasını taktım.
Ben bir 200 gold bekliyorum.
Musluğu açtım tıpasını taktım.
200 gold bekliyorum.
Musluğu açtım tıpasını taktım.
200 gold.
Musluğu açtım tıpasını taktım.
200 gold AFK'yim.
Patlat. Gel Eray Eray lan yok yok bak Yiğit.
Lan tut artık lan.
Manası yok, manası yok. Kaçamaz, kaçamaz.
Al. Ben biraz çok sakın yokum.
Tamam.
Beni gösterme, beni gösterme, beni gösterme, beni gösterme, beni gösterme, gözünü kapat.
Ya senin belanı sikeyim ben ya.
Tamam şimdi geldim, şimdi geldim, aldım aldım.
Ah, dodge'ladım.
Baba bak şimdi. Hua şa ko po.
Hadi, ay ulti yedim.
Her şeyi bastım ha.
Verdim, koş, onu da çek.
Böyle.
Koş, koş, koş.
Onu çekemem, çekemem. Heh, bana bunu ver tamam. Tamam şimdi daha bir daha ver.
Bir daha verdim.
Lan çok gittim dur.
Verdim.
Tamam bir dakika o zaman.
Verdim.
Bak çok hızlıyım, o beni göremiyor şu an. Görebiliyor musun beni?
Hadi. Göremiyor, göremiyor.
Bak şimdi bak şimdi bak şimdi.
Hadi.
Aldın mı?
Ya.
Oha.
Adam öldükten sonra bir ulti atar.
<laughs>
Jirox o ya, o yapıyor
Gördün mü onu yayın?
Gör.
öyle arada.
Çabuk bitirelim atalım.
Amına koyayım Jurox nasıl attın lan onu?
Bitiririz ya.
Vallahi evin yanından geçti ha.
Lan Kemal
Alır
Tamam.
sus oyunu.
çıkarız.
Lan minyon varken saklamıyorum.
Lan lan
Minyon
Alamadık.
sigara yakıyordum.
yokken sakla.
Lan sigaradan öleceğim.
Gerizekalı ya.
Sigaradan öleceğiz. Sigaradan öleceğiz.
Abi şu.
Gelin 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 gelin.
Kestim. Hayır, manam yok.
Oğlum beni doşuyor bu. Beni doşuyor.
Kemal mal mısın sen?
Totem koydum ona vursun diye.
Kemal tut onu, tut onu, tut.
Tutamıyorum. Totem koydum ona vursun diye.
Alamaz ki onu. Alır mı onu?
Kaçıyor kaçıyor. Toteme de vurmuyor bak.
Lan vursana
Oha bitirdim mi onu?
Bak alamıyorum, tutamıyorum.
şunu.
Bu çok hızlı çok hızlı.
Lan vursana şuna, vursana.
Lan çok hızlı bitkinlik olan.
Yapma Kemal.
Kemal sen
Lan oğlum kaçıyor kaçıyor.
Kestin kestin.
Aldın onu.
Kesemiyorum, kesemiyorum,
Q.
Aldın.
kesemiyorum.
Hadi. Kestin helal.
Ağzımda sigara var, bir sakatlık çıkacak.
Kemal geliyor. Neyi sinirliyim ya?
Adam geliyor, adam geliyor.
Tut, geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Lan adam nereden gelsin? Ben ne yapayım adama? Şunu alayım bari, dur.
Geldi geldi.
Gelsin ne yapayım?
Lan geliyor, geliyor Kemal geliyor.
Tamam önde tutayım bari, önde tutayım. Çektim, yarra yedik, bunu al. Tamam.
Twitch'i gördün mü ormanda?
Görmedim.
Aa, Twitch görüngez olup gidecek.
Ha orada.
Görüngez olup gidecek.
Aynen aynen.
Aa doğru.
Aa burada burada, kesin burada. Burada. Dön böyle dön bak,
Ha buraya sık.
Tamam dodge'ladım.
böyle yapın. Böyle yapın, böyle yapın. Aa burada işte bak. Ben biliyordum burada olduğunu. Böyle yapın. Böyle yapın.
Josh geliyorum ha.
Çok güzel.
Amına koyayım ya.
Ha. Maç baştan çıktı ya.
<laughs>
Lan her şey al. Ya dur ya Josh, sinirliyim vallahi bu maç.
Tren bot.
Bir dakika.
Of manyak oynadım ha.
Wow.
Sivir bitiriyor, sivir bitiriyor, sivir bitiriyor.
Oyunu bitirdi, oyunu bitirdi Sivir, oyunu bitirdi.
Ya o koş koş.
Jirox bir sikine.
Lan atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum.
Allah için ay.
Attım tıraya ya.
Oyunun başından beri atamadın ki.